Bazı meslek gruplarında usta bulamamak. Not edin bir kenara, bu meslekleri sizlerle paylaşacağız. Döner ustası, tesisatçı, inşaat ustası, bunlar artık kara borsa değerli izleyiciler. Peki neden kara borsaya düşüyorlar? Ne kadar ücret veriliyor? Onları görelim.
İşinin ehli, mesleğinin ustası, işverenlerin arayıp da bulamadığı.
Kesinlikle usta bulmakta ciddi problemler yaşıyoruz.
Ustaya kırk bin T L veriyoruz, bulamıyoruz usta.
Yok, yok. Yeni usta bulamazsınız.
Usta bulmak, işçi çalıştırmak, adam bulmak. Şu anda gerçekten çok büyük sıkıntı çekiyoruz.
Lokantalar, inşaatlar, fabrikalar, iş var ama usta yok.
Oldukça sevilen, tadına doyum olmayan dönerin ustası kolay kolay yetişmiyor. Öyle ki işveren iyi bir usta bulabilmek için günlerce, hatta haftalarca bekliyor.
Ya şimdi bizim meslek zor olduğu için e, örneğin insanlar iki ay üç ay çalışıyor, bıçak tutmasını öğrendiği zaman usta izliyorlar, çıkıyorlar, yapamıyorlar. Hakiki ustayı bulmak gerçekten zor yani. Normalde hakiki bir ustayı bulduğun zaman da otuz beş bin ile kırk beş bin lira arasında maaşı değişiyor.
on sekiz yaşındayım, dört yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Bu işi öğrenmek için kalpten yapmanız lazım. Elimdeki kesikler, yaralar, yanıklar. Ya hayat tecrübesi oluyor bunlar. Bu sektörü kovalarsanız para var.
yirmi yıldır işletmecilik yapıyorum. Son iki yıldır eleman bulmakta zorlanıyoruz. Usta da bulamıyoruz. yirmi bin T L, otuz bin T L, kırk bin T L'ye kadar usta bulamıyoruz.
Maaşı yüksek, yevmiyesi yüklü. Ancak çalıştıracak usta bulmak şansa bağlı.
Şu anda sektörle alakalı en büyük problem işçi çalıştırmak, usta çalıştırmak. Bunun başlıca sebebi gençlerin bu sektöre, işçiliğe, ustalığa yönelmemesi. Bir boya ustasının yevmiyesi iki bin T L şu anda.
Ara eleman sıkıntısının en yoğun yaşandığı alanlardan birisi de elektrik. Öyle ki yetişmiş elektrik ustası bulmak neredeyse imkansız hale gelmiş durumda.
Yani günlük iki bin lira, iki bin beş yüz lirayla eleman bulamıyoruz maalesef. Genç arkadaşlarımız maalesef yönelmiyor inşaat işi zor olduğu için. Ee, mesela asgari ücreti gidip başka yerlerde çalışabiliyorlar ama gelip inşaatta çalışmıyorlar maalesef. Kesinlikle asgari ücretin dört katı, beş katı, yeri gelir altı katı para kazanabilirler burada.
Ustalara göre en büyük sıkıntı herkesin üniversite okuması, meslek öğrenmeye yönelmemesi.
Bizim sıkıntımız herkesin okuması. Okumuşum ben diyor, toza mı gireceğim diyor, çimento mu taşıyacağım diyor. Hep ya tek çalışıyoruz ya iki kişi çalışıyoruz, üçüncü kişi yok.
İnsanlar daha çok kolay işlere kaçmaya başladı. Ee, şu anki bir usta yaklaşık bir otuz, otuz bin lira, otuz beş bin lira, kırk bin lira arası bir para istiyorlar yani. Yani buna rağmen işçi usta bulamıyoruz, evet. Yani işçilikte sıkıntı çekiyoruz. Yani gelseler aslında daha iyi. Çünkü bu işin geleceği var. İşçi usta olduklarında iyi para kazanıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.